He, muhtar, odaya hiç çalışma yaptınız mı sonradan?
Odamızın üstünü komple geri aldık, yeniledik.
Sacını, sacını, güneş enerjisi, şey, su ısıtma.
Ahşabını, sacını komple yeniledik. Güneş enerjimiz vardı.
Vardı öyle o.
Vardı, vardı. Evet, güneş enerjisi, su.
Şu an abdest alan sıcak suyla mı alıyor?
Evet, evet, evet.
Güzel. E, dere yatağımızda bir sıkıntımız var mı muhtar?
Yok, bir sıkıntımız yok. Bir sıkıntımız yok.
Peki şimdi gezeceğimiz mahalle hangisi?
Yukarı mahalleye gideceğiz. Aşağı mahalleden gelip buraya bitireceğiz.
Buraya döneceğiz. Peki. Şöyle Kitre'yi bir gezelim. Bir tur atıp gelelim Kitre'yi de.
Burası orta sokak dediğimiz mevkimiz.
He. Tamam.
Buradan direkt şeye çıkar ama biz buradan gideceğiz.
Buradan gideceğiz.
He, burası dar bir sokak.
Tamam. Tamam muhtar. Nereden dersen oradan gideceğiz kardeş.
Burası ana caddemiz. Burası ana caddemiz.
Evet. E, bu yol e, gölete mi çıkıyor?
Hem gölete çıkıyor hem bu tarafa dönüyor.
He.
Yani iki tarafa da çalışıyor.
Evet. Muhtar, şey söyleyeceğim. Bu hayvan gübrelerini. Şimdi arazi he.
Araziye, tarlalar.
Ben şimdi e, en azından bir sorum.
Ne buyur?
E, şimdi Çerçi'de bizim doktor bir toplanma yeri yapmış. Ama tam toplanabildiği söylenemez.
Evet.
Böyle bir çalışmaz olacak mı yoksa siz araziye mecbur kılacak mısınız gitmesini?
Şimdi şöyle diyeyim. Bizim ara şeyimizin, köyümüzün yeri çok geniş.
He.
Yani dağılım olarak daha genişiz.
Gel.
Öyle bir yer yapmamız için en az el arabasıyla buradan aldığını beş yüz metre ileri götürme şeyi olacak. Onu da mümkün değil. Kimseye başaramaz.
Şimdi oraya ona girebilmek için araziye çekildikten sonra ona bir gerek yok. Onu konuşmaya da gerek yok.
Araziye çok bak. Bahar şimdi şimdi başlarlar.
He. Araziye çekmeye.
Şimdi şöyle bir beş on gün içerisinde arazi biraz toprak havunu alsın.
He.
Ondan sonra başlarlar. Herkes tarlasına çekerler.
Peki muhtar, eskisi gibi tezek mezek yapan var mı?
Onu var var.
Var mı?
Var. Bizim orada vardı mesela aşağıda var.
Ciddi misin?
Var yapıyorlar.
Tezek yapan, o kışın yakan.
Tabii tabii tabii.
Ya şimdi onun da bir zevki var yani.
Tabii ki. Tezekte biliyorsun patates közlemesi çok mükemmel olur.
Ya, ya. Hele kerme olursa daha güzel.
Çok mükemmel olur. Kerme evet.
Şimdi kermeyle tezeyi karıştırır bu millet.
Kerme de çok daha güzel olur. Ya.
Hele bir açma ama bu, gel hele bir. Gel hele muhtar. Tezek hangisidir, kerme hangisidir? Hele bir de bu ama.
Tezek şuraya geçelim, orada gösterelim.
Heh. Tezek mi kerme mi?
Şimdi kerme dediğimiz bizim kerme dediğimiz kışın hayvanın içeride olduğu.
Gel bak şimdi. <laughs> Evet. He bak var orada. Tamam.
Tezek dediğimiz işte o kerme.
O kerme.
Tezek dediğimiz de bundan sonra olan davar dışarı sürekli çıkıp içeri geldiği zaman tepilen kom deriz.
He.
Komdan çıkan malzemeye tezek deriz.
He.
Ama o şu anda yığılı olan kerme.
O kerme.
Evet.
Şimdi, şimdi ben de şuraya bir katkıda bulunum. Şimdi sevgili izleyenlerim, kerme koyunun şeyidir. Gübresinden ayağına, tırnağını bastığı kerme olur. Çünkü onun o tırnağı bastıkça ezer.
Ezer, evet.
Onu o kömürden, o kok kömürü gibi.
Kışın. Aynen işte. Kışın içeride kalıyor ya.
Kerme ise, kerme ise sığırın, sığırın gübresinin e, şeyidir.
Kerme. Tezi.
Evet.
Burada bir emekli öğretmen abimiz.
Ha. Emekli öğretmen.
Evet.
Bak şimdi o kerme.
Evet.
Evet. Oraya gitme şansım olsaydı iyice gösterirdim size.
Kışın yapılan.
Kerme işte o.
Çamur olur.
Yani koyunun koyunun şeyi tırnağıyla e, ağılın altında ezdiği çiğne.
Eziyor onu. Çok eziyor.
Ya o kok kömürü gibi yanıyor.
Tepemesi bile zor oluyor. Kok kömürü gibi oluyor. Evet.
Evet, değil mi, emekli bir öğretmenimiz içeride midir bu?
Evet, evet. Temel abi.
Hele bir seslen.
Temel abi.
Hoca!
Yok, evdedir.
Evde mi?
Şimdi önünden geçeceğiz.
Aha, vermiş.
Evet.
Muhtar, e, hocanın koyunlar karma cins itibarıyla.
Evet. Eski bizim köyümüzün eski koyunları.
Mor Karaman var.
Mor var, bey, Akkaraman var.
Ak Karaman var.
Evet.
Evet. İki cins. Başka da yok.
Evet, evet, iki cins.
Ha, sevgili izleyenlerim, Bayburt'taki geçmişten gelen hayvan türümüz bizim mor karamandır. Ak Karaman nereden girdi muhtar bize?
Vallahi Akkaraman, Kangal ve Akkaraman.
Kangal ayrı.
Sonra Kangal ve Akkaraman var köyümüzde.
Kangal da var.
Var tabii işte, o benim koyunlar oranın içinde olan koyunlardan var. Ar aşağıda arkadaşlar da var, gene bir iki kişi de daha var.
Kangal he. Kangal genellikle ikiz doğurur. Sütü boldur.
Kısmen evet. Süt kiloda fazla geliyor da süt olayı pek olmuyor Bahattin Bey Kangal'da.
Kiloyu fazla vurur. Yapma.
Olmuyor. Süt o aşağıda gördüğümüz Akkaraman'da oluyor.
Ak Karaman doğuruyor.
Akkaraman'da oluyor. Kangal Akkaraman.
Kiloyu vurur ama. Çünkü iki, iki kaburga yüksek.
E, kilo kilosu var. Evet evet. Aynen öyle. Et konusunda şey Kangal daha farklı.
Evet. Evet. İçeriden kovalayan var herhalde hayvanları. Hoca mı geliyor yoksa?
Temel abi.
Yok.
Yok yok. Kuzular burada.
Evet, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Evet. Dediğim gibi köyün her tarafına, hangi tarafına vurduysak e, küçükbaş hayvan çıktı gerçekten. Bak şimdi şuradaki hayvan bile çoğu köyde yoktur. <laughs> O büyükleri saymıyorum bile.
Evet evet.
Burası yukarı mahalleydi.
Evet. Hasan Kadakal'ın evi.
Aa, Hasan Hoca'nın evi bura.
Evet. Burası da Hasan Kadakal'ın.
Hasan Hoca, kapı açık mı kardeş? Hele bir, bir bakacağım yine de.
Ola Hasan Hoca yeri güzel.
Evet.
Yeri, burası neymiş Hasan?
Konak. Bu benim konak.
He? Konak da abura aburayı ne?
Konak odası.
Çay burada mı içiyor Hasan Hoca?
Konak odası. Amcasının kızı geldi yazın.
Ha, ha güzel de olmuş ha Hasan Hoca'nın. Ha, güzel ya.
İşte eski eviydi.
Evet. Ama güzel yapmış.
Bakımını tabii yap.
Evet.
Oldu yeni.
Yeni olmuş. Evet.
Burası Kadakallar Mahallesi.
Krevi gibi olmuş.
Şey, Bahattin Bey, he, burası Kadakalların olduğu mahalle.
Burası Kazakalların mahalle. He. He, muhtar çeşmeleri.
Burası da Kadakalların çeşme. Çok güzel bir suyu var.
Ya.
Çok güzel bir suyu var.
Evet.
Her gelişimizde buradan kaplarımızı doldurur Bayburt'a götürürüz. Hı hı.
Yapma ya. Çayı nasıl olur?
Çok güzel. Kireç yok.
İçimi de güzel.
İçimi de güzel, tadı da güzel, rahatsız etmiyor.
Vay maşallah. Kesilme olur mu muhtar?
Yok, yok, yok.
Yok.
Bunun geçen sene yerini temizledik.
He.
Çıkış noktasını, gözesini temizledik.
He.
Hiç sıkıntı olmuyor şimdi.
Sıkıntı yok.
Evet.
Şöyle bir muhtara bu mikrofonu sana bir emanet verim. Bir tadına bakmak.
Bak.
Bir bakalım nasılmış.
Tadı çok güzel. Hiç rahatsız etmez insan. İçebildiğin kadar iç.
Ama çok tatlı muhtar.
Çok tatlı bir suyu var.
Çok tatlı.
Evet. Çok tatlı bir suyu var.
Bunda kireç yok.
Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Evet, bunda kireç yok. Çok güzel. Ha, burada Hasan Hoca'nındı da aynı yer.
Bu tarafa aynı aynı konak.
Ama bak ne güzel süslemiş ha.
Evet, konak. Aha.
Hasan, Hasan Hoca. Yok canım. Öğretmen olduğu belli.
<laughs> Evet.
<laughs>
O koyunların sahibi de burası işte, Temel abimiz.
Evet, burası. Evet muhtar, anlatmaya sen devam et. Bak burada satlık. Satlık neymiş bura?
Satılık ot levhası açmışlar.
Ot mu? Ot sattık he.
Evet. E, tabii o şey diyor, şu ar arkadaki arazinin otunu şu kenara yığıyor.
He.
Buradan gelen araçlar onu alıp arıyorlar, otu alıp gidiyorlar hemen.
Evet. Alıp gidiyorlar, evet.
Evet, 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 alıp gidiyorlar.
Bir, bir yerde de Karadeniz Soğa şeyden, Çerçi'den, Trabzon yolundan bu yola düşüyoruz.
Çok gel. Tabii tabii çok geliyorlar, evet, aynen.
Onu da söyleyelim.
Bu yol şu anda Çerçi'ye çıkan, Karadeniz'e çıkan yol.
Evet. Ya muhtar, şu ağaca bir bak.
Vallahi bunu kaç senelik.
Derede de çok böyle ağacız var.
Ha, derede var.
Kaç yıllıktır bu ya?
Bunu bilmiyorum ki kaç yıllık. Bu çok çok kalın bu.
O kalın bir şeyler ha. Söğüt.
Evet, söğüt, evet. O kavak, bu yanki söğüt.
Öteki kavak mıdır? Ha, kavak, doğru.
Ha, o kavak. Evet, o kavak, bu yanki söğüt.
Doğru muhtar, doğru. Evet. Şey söyleyeceğim muhtar, mikrofonu yakın tut muhtar.
Efendim.
Köyümüzün asfaltı yolu bu, çok bozulmuş. He.
Baharın inşallah hemen onu şey yapacağız.
Köse yolundan bu tarafa yolunuz bozuk.
Bozuldu, bozuldu. Kar, kar bizim yolu boz, bozuyor.
Bozulmuş. Kar bozdu öyle. Evet.
Her sene her sene şey bakım alıyoruz.
Her sene.
Her sene bakımı sağ olsunlar.
Evet.
Özel idaremiz o konuda çok duyarlı.
Evet. Yol bozulmuş, onu da buradan söylemiş olalım.
Çok sağ olsunlar, evet. Hemen onu hemen onu iletelim de şu şeyler bir geçsin, yağmur yağış gelsin de
Evet. Çok çok çukur. İnsanlar kaçarken bir e, trafik kazasına neden olabilir.
yapabilir.
Çünkü çok derinler. Yani oraya düşen de amatörleri götürür.
Evet evet bayağı şey.
Sıkıntılı.
Sıkıntı, evet sıkıntı.
Sıkıntılı.
Özünde sıkıntı.
Sıkıntılı he. Pek idare edilir cinsi kalmamış daha.
İşte böyle. Evet evet hemen onu bir şey yapalım da.
Evet sevgili izleyenlerim, şu gittiğimiz yol, bu gittiğimiz yol e, Çerçi'den öteye Bayburt Gümüşhane yolundan çapıp buraya gelebiliyorsun. Bu yoldan geçiyorsun.
Aynen öyle. Evet evet buradan.
Onu da söyleyelim. Muhtar burası nedir hele durma ama şu, bu bayağı bir eski bir duvar bunlar.
Burası da şey. Bu te annemin amcasının.
Taşlarından anlayan amcasının.
Amcasının evet.
Yazın bir şeyler ekiyor mu buraya?
Ekiyor ekiyor. Dayım geliyor. Buralar hep kullanıyor ekiyor.
He. Evet. Çok eski taşlara bakılırsa bayağı eski bir duvarlar.
Evi de şurası. Eski evet. Çok eski duvar. Eski duvar. Elle yapılan, harçsız yapılan duvar.
Harçsız yapılmış.
Evet.
Bizim komutan nerelerde?
Komutanın evini geçtik. Komutan Trabzon'da.
Trabzon'da mı?
Şimdi onun evinin önünden geçeceğiz böyle. Meydana gidelim.
Geçelim şu evinin önünden.
Geçeceğiz oradan.
Bağım yeşermiş mi komutanın ora?
<laughs> Burası da e, Hacı Selimlerin çeşmesi diye geçer burası da.
He, bu da bir çeşme. Hacı Selimlerin.
Hacı Selimlerin evet. Orası Kadakallar'dı.
He, bu. He, burada Hacı Selimler.
Burası da Hacı Selimlerin çeşmesi diye geçer. Bunun suyu da güzeldir.
Bakalım suyuna.
Bunun suyu da güzeldir.
Vay. bin sekiz yüz elli dört.
Evet. Bunun şeyi de.
Hacı Salih Çeşmesi. Bu da güzel. Bu da güzel. Ya şu çe- bol çeşme sizin ya. Bol bol çeşmez var sizin.
Var. Suyumuz çok.
Maşallah.
Bizim suyumuz çok.
Ama bu, bu su niye e, şeyden taşmış bak.
Taş he, delinmiş. Evet, evet, evet.
Muhtar aklında olsun.
O mahvetmiş burayı.
Aklında olsun. Ha bu suyu kurt yoktu.
Yoktu o.
Yeni delinmiş.
O yoktu. Evet, evet. Onu hemen değişelim.
Kışın donmuştur ondan.
Don bu oldu.
He, kışın dondu, buzladı, patlattı.
Maalesef oldu. Aynen öyle oldu.
Evet, burayı çamurunu.
Aynen öyle oldu.
Sonuçta köyün mülk amiriyle gezmek güzel bir şey.
Allah razı olsun.
Hatalar, kusurları da beraber e, tespit ede ede gidiyoruz kardeş.
O, o sizin güzelliğiniz. <laughs> Evet, evet. İşte bunlar hep yazlıkçıların belli.
Sevgili izleyenlerim. Şimdi e, muhtar diyorum ama ben aslında bizim mesaimiz, dostluğumuz çok eski kardeşimle.
Evet.
E, muhtarlığı sonradan şey yaptı.
<laughs>
Tamam mı? Aleykümselam. Komutanın evine.
Evet, şimdi o tarafa doğru geçeceğiz.
He, dönek oradan.
Dönüyoruz zaten buradan devam ediyor aşağı.
Evet.
Komutanın da bir kulaklarını çınlatalım.
Çınlatalım.
Çınlatalım kardeş.
Ha, bir koyun da burada var.
Evet. Burada da koyun var.
Evet.
Maşallah. Gel hele gel muhtar.
Fazla yanaş, burada bir köpek var. Biraz sıkıntılı ha.
Köpek mi var? Sıkıntılı.
Hı hı.
Bağlıyor he.
Evet. Tam oralardaysa onu da bilmiyorum da.
Aman aman. Pek köpekten çekinmem ama yine de tehlikelisi tehlike.
Evet.
Evet. Tabi bağlasın muhtar.
Ya tutamıyorlar onu. Sıkıntımız o. Tutamıyorlar.
Nasıl tutamıyorlar?
Onun ağzını tutup şey tutulmuyor.
O zaman köyden def edin.
Kaçıyor. Onu kapıyor da onu def etmeye uğraşıyoruz da işte bakalım.
Ya
Belediyeye bir gidip de onu izah etmemiz lazım o konuyu bir gündeme getir. Kapat şeyi.
yok, açık olsun.
Ha.
Önemli değil.
Ha bu aradan gidecek.
Bak burada da güzel yemleme yerleri var.
Ha işte burada da kangalları var.
Hmm. Küçük baş bu da.
Burada da küçük baş var.
Evet.
Orada da var. Küçük baş çok.
Evet.
Aa, arkadaş ot doğuruyor işte.
Ot doğuruyor. Bak bak bak.
He he. Ha.
İşte.
Evet.
<laughs> Evet arkadaş. Ara sokaklara daldık. Çünkü orada sıkıntı vardı.
<laughs>
Orada sıkıntı vardı. Şimdi köyde iki tane rahatsız eden e, köpek varmış. Bu, bu köpeklerin sahibi de tutamıyormuş.
Evet.
Onun için
Biraz sıkıntılıyız.
biraz sıkıntılıymış ama onu da anlamadım. Sahibi nasıl tutamaz?
Tutamıyor ya.
Ya. Evet, köyü altını üstüne ne yaptık? Getirdik.
Getirdik, evet getirdik.
Getirdik de sıkıntı gitti mi? Ben ömrümde köpekten ilk defa köpekten kaçıyorum ha.
Ki o gitti, tamam. Şey, o, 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 pis o ya. Çok pis bir huyu var, insan saldırıyor.
İlk defa köpekten kaçıyorum.
Saldırıyor. Elimizde değnek sopa olsa onu kurban keserim. Aa, geldik bizim buradan.
Hangi taraftan geçiyoruz? Ha.
Geldik bizim komutanın evine.
Ha, komutanın evine geldik.
Heh, karşı. Burada bizim de, dede evlerimiz, evet.
Dede he. Ne insanlar geldi geçti muhtar.
Evet, evet.
Kimler geldi? Kimler geçti?
Kimler geçti?
Evet. Bu kadar detaylı Kitre'yi hiç gezmemiştik.
Her tarafını gezdik.
Her tarafını gezdik. Evet.
Evet, her tarafını gezdik.
Bu sefer her tarafını gezdik.
İz, izleyen herkes demesin ki bizim görünmedi yerimiz.
Evet. Yürüme. Evet.
Herkesinkini gördük.
İşte eski evler. Eski evler.
Üzerindeki toprağa bak.
Üzerinde evet.
Bir metreye yakın toprak var.
Ee, Olcay minimum açık mı?
Yok.
He.
Gelir.
Ha kardeş.
Ramazan'dan sonra gelir.
Başladığımız noktaya geldik ve burada noktayı koyacağız artık.
Geldik.
Yola devam.
Evet, Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Cümlemizden, cümlemizden. Aa, burası da eski eviymiş bak.
Eski kahve yeriydi.
Kahve yeri mi?
Kahve yeriydi eski.
Oo, ne sohbetler desen oldu burada.
Evet.
Muhtar.
Evet.
Evet kardeş. Koy noktayı bakalım haydi.
Allah razı olsun. Geldin. Dışarıdaki insanlarımızın da hasretini bir nevi olarak inşallah sizin sayenizde gidermiş oldu.
Giderdik inşallah. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun.
Cümlemizden.
Amin inşallah.
Buradan bütün hepsine selam olsun.
Köylülerimizin hepsine selamlar olsun. Hepsine selamlar olsun.
Köyün meydanından.
Şimdiden evet, köyün meydanından köyün meydanından herkesin Ramazan'ı inşallah hayırlı olsun.
Köyün meydanından selam olsun. Hayırlı olsun.
Sağlıklı, sıhhatli tutsunlar inşallah.
Uygun olanlar Ramazan'a gelsin.
Bu <laughs>
Uygun olmayanlar da seçimden sonra gelsin.
seçimden sonra gelsin. Evet.
Peki, hayırlı günler.
Şeyimiz bu. İnşallah. Hadi bakalım.
Muhtarım, sana da zahmet verdik.
Estağfurullah, ne demek? Başım üstünde yerim var. Ne demek?